Büyükbaş Besi Çiftliği Aralık 2022 tarihinde Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'in büyük destekleriyle açılmıştır. Çiftliğimizde 125 adet özel ırk dediğimiz simental ırk hayvan bulunmaktadır. Besi performansı yüksek, günlük canlı ağırlığı artışı yüksek olan hayvanlarımız bulunmaktadır. Hayvanlarımız 8 ile 10 aylık yaşlarda alınarak bunlar ortalama olarak 6 ile 8 ay arasında bakılarak besisi tamamlanmaktadır. Aldığımız hayvanlar genelde simental ırk dediğimiz, simental kültür ırk dediğimiz hayvanlar, kıvırcık, simental kıvırcık, akbaş gibi hayvanlarımız vardır. Çiftliğimiz son teknolojik ekipmanlarla donatılmıştır. Yem karma makinesi, otomatik bant sistemleri, otomatik suluklar hayvanların içmesi için, otomatik sığırıcı sistemleri, bununla padok temizliği, sığırıcı sistemiyle gübre depolama kısmı var. Oraya gidip orada depolanan gübre sıvısı ayrıştırılarak kuru şekilde hayvan gübresi olarak elde ediliyor. Organik doğal gübre. Bunlar tarım arazilerinde, fındık bahçelerinde kullanılmak için o doğal organik gübre olarak kullanılıyor. Bu hayvanlar kültür ırkı olduğundan dolayı besi performansı yüksek, kısa sürede canlı ağırlığı artışı yüksek olduğundan dolayı en kısa sürede besidi çıkartma işlemi yapılıyor.